Gençler, hepinize merhaba. Bu videoyu özellikle çok kısa tutuyorum. Sadece ihtiyacı olanlar kullansın diye. Normalde bu tarz video yapmayı planlamıyorum bile. Kick'ten yayın yapan arkadaşlar bu yayındaki kayıtlarını, yayınlarını, yayın tekrarlarını indiremiyor. Ya da indirebiliyorlar da ben bilmiyorum. Çünkü ben az önce internetten araştırdım. Bunun hakkında bir tane de kaynak var. O da JDownloader ve o da çok eski bir kaynak. Onu indireceğim derken antivirüs programı indirdi, Razer indirdi, Opera indirdi. Çok enteresan şeyler oldu. Neyse. Şuradan şuraya giriyoruz. Öncelikle o benim kendi Kick yayınım. Ee, takip edebilirsiniz arkadaşlar. Bu da benim ismim. Takip etseniz güzel olur. Akşamları genelde Outlast bir de Ocean World yayını yapıyoruz şu an. Outlast tabii ki bu arada online oynuyoruz. Sarıyor. Eğlenceli oluyor. E, eğlenceli demeyeyim de. Korku dolu oluyor ama izlemesi sizin için çok <laughs> eğlenceli olacak. Ananın ama. Oh! Bora dur. Oh! Ona hemfikir olabiliriz. Neyse. Buradan yayınımızın şöyle linkini kopyalıyoruz. C T R L C ile. Tamam mı? Sonra bu adresten geliyoruz. C T R L V yapıyoruz şuradan. Buradan Custom Size formata bastıktan sonra oradan istediğiniz formatta, istediğiniz şekilde indirebiliyorsunuz dosyayı. M P dört mü, M P üç mü, artık her şekilde indirebiliyorsunuz. Ben bin seksen p otuz F P S'i tercih ediyorum. En yüksekte o zaten. Kalite iyidir. Kaliteyi öneririm. İndirdikten sonra bunu zaten altı buçuk gigabayt, iki buçuk saatlik bir yayın. Ee, bunu da editleyip paylaşacağım zaten. Bu kadardı. Videomuzun sonuna geldik. İki yayınlarıma gelmeyi ve YouTube'u takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz.